Selim Paşa Sahipsiz Kediler Kulübü akşam yemeğini yiyor. Bu torpil arkadaşımız. Kendisini 200 sene önce kısırlaştırmıştık. Bu da gazeteci Engin abinin kızı. O da onu kısırlaştırdı ama o ciğer yemiyor, sosis yiyor. Gördüğümüz gibi akşam nüfusumuz. Bu çocuğun gözleri biraz kör oldu ama hala idare ediyor. Güzel bir erkek. Bu da yeni bırakılan tekirlerden. Gördüğümüz gibi bir kedi cenneti neredeyse, her renk var. Her gün bunları beslemeye çalışıyoruz. Sıkıntılarımızın ve üzüntülerimizin olduğu bu günlerde bir sürü kardeşimizi, yoldaşımızı, arkadaşımızı depremde yitirdiğimiz bu günlerde üzüntümüz çok büyük. Bütün ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlarına sabır, güç, kuvvet diliyoruz. Elimizden geldiğince onlara da yardımlar yapıp maddi manevi yanlarında olmaya çalışıyoruz. Ama felaket, afet o kadar büyük ki yapılan yardımlar ne kadar bunu merhem olur, sarılır bilmiyorum. İnşallah vicdanlı halkımız Türkiye'nin cesur yürekli, sevgi, kalbi sevgi dolu insanları burada bu coğrafyada kardeşlerimizin yaralarını sarmak için ellerinden geleni yaparlar. Büyük olan devletimiz de her zaman olduğu gibi halkımızın yanında yer alarak bu sıkıntılı günleri inşallah en kısa sürede atlatırız. Eğitimin, bilimin ön plana çıkarılması gerektiğini bir kez daha gördük. Gerekli çalışmaları yaparak ileride olabilecek bu tip afetleri engelleme konusunda doğru şeyleri yapabilmemiz büyük önem taşımaktadır. İnşallah bizi yönetenler düzgün örgütlenmeler yaparak ileride olabilecek her türlü felakete daha hazırlıklı, daha hızlı müdahale eden, daha çözümcül olan, insanları daha çabuk kurtaran güzel ekipler ve çalışmalarla bu afetlere karşı koymayı sağlarız. Sonuç itibariyle bu afet çok geniş bir yüzeyde olan, neredeyse Türkiye'nin altta 7'de birini etkileyen ve ciddi zararları olan bir afet. Yani bugün Amerika'da da olsaydı eminim ki belki bu kadar can kaybolmazdı ama orada da çok ciddi kayıplara yol açardı. İki depremin arka arkaya olması da bu işin en büyük sıkıntısı. Büyük bir fay, diri bir fay. Ama biz de bu coğrafyada yaşamak zorundayız. Bu faylarla mücadele ederek, bu fayları kırıldığı zaman ayakta kalacak evler yaparak, doğru inşaat bilgileri, doğru mühendislikle bu işleri becermek ve coğrafyamızda yaşamak zorundayız. Bu yüzden önümüzdeki yılların halkımıza, milletimize hayırlı ve güzel şeyler getirmesini diliyorum. Selim Paşa Sahipsiz Kediler Kulübü. İyi akşamlar.